Şimdi arkadaşlar ben iki saattir neye gülüyorum? Size anlatıyorum. Şimdi ben, ben Osman'mış gibi oynayacağım. Osman benmiş gibi oynayacak. Bundan diğerlerinin haberi yok, tamam mı? <laughs> Şimdi ben ölsem bile ben konuşmaya devam edeceğim. Osman ben olduğu için, anladınız mı? Böyle değişik saçma sapan bir tekniğimiz var. Bunu bilerekten söylemedim. Evet. İki saattir bu yüzden işi yapıyor yani. Evet, Nathan burada. Furkan burada. Net Nathan'la Furkan orada. <laughs> Öyle yapalım. Ama bak çaktırmayın, tamam mı? Oyun arasında gelirler, oyun arasında yazmayın. Hani olaydan bahsetmeyin bu dakikadan sonra. Gittiği yere kadar yapacağız. Sherlock Veysel burada. Nathan burada. Bunu bu arada Yağmur söylemişti bana. Bilerek ona da söylemedim. Onun da oyuna gelme ihtimali olur diye. Ondan sonra Yağmur'a da birisi demiş. İsmini videoya koyarsak söyleriz, koyarız. Ben neredeyim? Ben öldüm mü ya? Ha ben buradayım. Şöyle dışarıdan bakınca da dışarıdan bakınca da iyi oynuyorum ha. Şimdi oldu da ben öldüm mesela. Ama oynayan benim. Osi karakteri yaşıyor. Osman konuşacak. Ben oynayacağım, Osman konuşacak. Anladınız mı? Tam tersi olursa yine tam tersi. Tamam, bu konuyu kapattık. Daha bunun lafını etmiyoruz. Şurada birazcık görev yapalım.
Yerlere alalım.
Ya ölmüşüm ben, ölmüşüm ben ya.
Baktım e, Yok şeye bastım ya. Acil durum butonu var ya.
Biliyorum biliyorum. Gene de yerlere alalım diyorum yani.
Ofis tarafına gidiyordum.
E, neredeydin Osman?
Medbay'in altındayım ben.
Yalan da söyleyeyim, ben oradayım.
Osman sen Medbay'in altına nereden geldin?
Oradan ofise geçiyordum.
Benzindeydim abi. Benzinden önce elektrikteydim ki zaten gördünüz.
Aa, benzinden...
orada beş yüz kişi vardı. Ondan sonra benzini... Dur dur anlatıyorum, bir şey anlatıyorum. Benzinden sonra sağ üstteki yere boşalttım abi doldurduğum benzini. Ondan sonra sağ alt
tamam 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 anladım, çok uzatma.
Abi benzinden vent kullanmış.
Ben,
Bir şey, bir şey soracağım. Melihcan sen Medbay'in altındayım mı dedin?
Yok abi ben şey demiyorum.
Demedi, demedi.
Ben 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 ben. ben.
Allah aşkına ortalığı karıştırıyorsunuz şu an.
Medbay'in altındayım ben.
Ben, ben, ben bir önemli bir...
Melihcan öyle dedi anladım da dedim ne hızlı gitti oraya. Beraber.
Neredeydiniz
Osman'ı, Osman'ı zor duruma düşüreyim bak.
Şeyde, e, Bu Communication Weapons'ın üstünde.
Berkay sen neredeydin?
Ben benzinin üstünden geçiyordum.
Bak, Osman'ı zor duruma düşüreceğim bak şimdi.
doğru. Yukarıda Osman vardı. Benzin boşaltma yerinde onu gördüm. Miskin Panda da sağ,
Berkay sen sağ taraftan çıktın. Sağ üstten.
Sağ taraftan şeyi bitirdim. Çıktım sonra. Bir görevim vardı zaten.
Biri var mıydı orada yanında?
Var, ben vardım, ben vardım.
Miskin Panda Söyledim ya ama o vardı.
Ee, bir kişi yerine söyleyeyim. Bahadır, Net hain Bahadır galiba. O sağ altta bu arada. O da.
Ben sağ alttaydım da işte neydi o special bir şey yazıyor, oradan şeye geçiyordum.
ben, e...
Ofis tarafı, ofis yazıyordu alt tarafta, görev yapıyordum.
O zaman Osman'la karşılaşman lazım. Nasıl hiç birbirinizi görmediniz?
Görmedim hiç kimseyi.
Ben görmedim
ben bir, e, bir info vereyim de.
Ben de görmedim.
E, şimdi Veysel abi yanımdaydı zaten. E, baktım bir kişi ölüydü. Sonra beş saniye sonra baktım bir kişi daha öldü.
Vallahi
E, Veysel abiden çok şüphelenmiyorum. Melihcan'dan da çok şüphelenmiyorum.
Evet, ben yanındaydım senin.
evet, Melihcan'la biz beraberdik şeydi.
Ha, aynen.
Hmm.
Diğerleri artık benim için.
Benim şüphelim Osman bu arada ya.
Ceset nerede? Ceset
Osman çok hızlı hareket etmiş.
Ceset yok,
O kadar hızlı hareket etmesi çok normal değil.
Ha, tuşa bastı. Bence Hain Veysel abi.
Osman hain ya. Tamam.
Ben, bence Hain Veysel.
Abi, boynuzları da var Osman'ın. Bence net Osman.
Yalnız güzel güzel dojladı espriyle. Şimdi... Evet, ne yapalım? Artık biz bir ölüyüz zaten. İstediğim gibi davranabilirim ben ya. Şu benzin görevini bir yapalım. Oh, doldur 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 doldur. Doldur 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 kardeşim. Pizza yemek mi burada? Şöyle yapalım. Heh. Şunu alalım. Güzel. Ne kaldı bizim? Aşağıdaki görev kaldı ya. <laughs> Butona bas diye buton. Buton, butona basalım butona hadi. Hadi bak gidip anlamsızca butona basacağım.
Melihcan ne yapıyorsun sen?
Ne ne yapıyorum?
Sen bir beni kovalıyorsun gibi geldi bana.
Lan dibindeydim orada, içeri girdim, yanındaydım, öldürürdüm sen orada.
Evet.
Kill cooldown var belki.
Niye
Belki Matt Bey'de birisi
Yukarıda yukarıda şey vardı.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Mavi vardı.
Osman, Comanche şeyin alt taraftan çıktı.
Efendim
Değil mi?
Neyin abi?
Sağ alttan, Sağ alttan yukarı çıktı.
Sağ alttan işte Timur'la beraber çıktılar. Biz seninle aşağıda.
İsa Yekmi de çıktı.
Evet. Bir dakika Osman sus.
Ee, Berkay sen neredeydin?
Tamam.
Ben susturamazsın bu arada.
Kameradaydım.
Sen neredeydin Veysel? Nerede buldun?
Yanında kim vardı? Biri var mıydı?
Miskin Panta vardı.
Ne zaman geldi?
Oradaydı ben geldiğimde.
Benden sonra geldi o.
Ben kamerayı, kamerayı izlemedim.
Sen oraya nereden gittin?
Bir saniye. Kamerayı izlemedim. Onun içinde durdum.
Bak tuşa basacağım şimdi.
Ben oradan şeyden geldim. Communication odasından.
Ben kameradaki kill'i gördüm bu arada ama dedim ki belki bir hain yanına gelir de reportlamadan geçer diye bekledim.
Communication. Aa. O kill ne zaman alındı? Gördün mü?
Bayağı oldu ya, bayağı oldu. Kill'in kimin aldığını görmedim. Sadece ben orada onu görür görmez Osman'ın Medbay'e girdiğini gördüm sonraki kameraya geçişimde.
Evet, hemen basacağım. Hemen basacağım şimdi.
Yani bir atladın atlıyorsun ya.
Evet ben
Oradan Medbay'e geçişini gördüm. Harici başka hiç kimseyi kamerada göremedim. Cesedi gördüm bir tek.
Arif sen neredeydin?
Ben yukarıda Met Bey'den geldim. Ee, Melihcan'la Timur'du galiba. Timur'la karşılaştım. Ondan sonra seninle beraberdik. Sen benden önce
Oraya nereden gittin? Oraya nereden gittin sen?
<laughs>
direkt sağdan geldim ben. Şey, en üstteki görevlerden başladım. Met Bey'de.
Ben seninle karşılaşmadım hiç.
Ee, Miskin Panda.
Arif abi.
Nasıl Timur'la ben
Ben söyledim ya abi.
Timur abi karşılaştık
kapı
Değil mi?
mı?
Karşılaştık ya.
Melihcan ben o şey
Ha.
Aşağıda indi. Hı hı.
duş duş var ya, ben oradan içeri girerken siz çıkıyordunuz.
Ha
Ha,
Ya şimdi
kameradaydım dedin değil mi sen Miskin
o sendin.
e, Arif abiden de şu, gerçi cesedin yeri nerede bilmiyorum da Arif, şey Veysel abi ben de şeydeydim, teleskoptaydım.
Panda?
Yani Melihcan ben oradaydık. Osman da sonradan geldi.
O sağ aşağıdan geldi şey sağ aşağıdan geldi.
Size söyleyeyim.
Ne sağ aşağı? Ya soldan geldim ben.
Kilin, kilin yerini söylüyorum.
Soldan geldi.
Lan nasıl soldan geldi?
Ya soldan geldim, duşa girdim, geri
Bir şey diyeceğim.
Soldan geldi Melihcan.
çıktım.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Soldan geldi.
Bir şey diyeceğim. Kilin, yer,
Ha, dışarı gelip geri çıktıysan bilemem.
Tamam.
kilin yerini söylüyorum. Kapının çıkışı var ya toplantıdan sonra sol aşağı. Onun hemen oradaydı. Ben Berkay'a ve Miskin Panda değil Arif'e
Self report.
Bir şey değil,
falan dikkat edin
Self report.
self report.
diyorum.
Self report bu.
Ben söyleyeceğimi söylüyorum.
Net self report.
Bak ben
Self report.
Self report imkansız bu arada self report olması.
ölürsem ben ölür ben ölürsem bunu unutmayın.
İmkansız self report olması. Osman'la Hilmi'ye dikkat edin. Şey Hilmi diyorum.
Berkay, Berkay, Arif, Osman.
Melihcan'a dikkat edin.
Bunları unutmayın.
Ben sağ
Ne alakası var?
Kaç saniye? on altı saniye. <laughs> Bak şimdi. Tuşa basacağım. Bak. <laughs> Dur bak nasıl bir yalan uyduracak?
Osman niye bastın?
Abi. <laughs> Gerçekler konuşulsun diye bastım abi. Veysel abi self report.
Aynen.
Sen
İmkansız abi, Osman'a ver o zaman ya.
Aynen çünkü bir dakika
Abi
O
bir dakika bir dakika.
hayır bak.
kill, o kill orada yoktu ki.
bir saniye, bir saniye. O,
O kill orada yoktu. Ben gördüm elli, elli saat gördüm onu orada.
Bir dakika. Az önceki kill'le alakam yok. İlk turki kill'le alakam yok.
ya ben seni seni görmediğim için ben şu, bak benim saydıklarımdan biri diyorum.
Evet.
Sen olmayabilirsin ama ben Berkay'dan bayağı bir şüpheleniyorum. Sen bunun yüzde onun onusun yani.
Berkay değil bu arada ya.
Anladın mı benim söylediğimde?
Ama Veysel Başkan oraya da sen benden önce gittin.
Valla ben Veysel,
Ya bak
Veysel abiden ben çok
Yani
kamerada Miskin Panda varmış.
şüphelenmiyorum ya.
Miskin Panda sen miydin kamerada?
<laughs>
Abi kamerada benim yanımda Berkay var.
Uzun süre...
İkimizin o kili almış olma şansı yok.
Miskin Panda'yla Veysel abi.
Tamam da uzun süre oradaydı diyorum. Berkay öldürüp senin oraya gelmiş olabilir.
Bir de
Sen uzun süre o kilin olduğu kamerada mıydın? Sonuçta değiştiriyorsun kameraları.
Yok o uzun süre orada beklemiyorum.
bir de şu, bir dakika şu, şöyle bir şey de var değil mi?
Kamerada değiştiriyorsun da.
Miskin Panda ölüyü gördü, basmadı, bekledi. Niye bekledin abi?
Yanına gitmedim çünkü üstünde belki adam gelecek. Diğer öbür hain geçecek üstünden göreceğim. Tık diye hain eksilecek oyunda.
Mantıklı.
Valla bir, ben de bir Veysel Başkan'ın bir salvosu da <laughs> gibi görüyorum ama böyle bir.
Ben, ben Evet. Ben, ben diyorum ya.
Arif, ben valla ben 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 söyleyeyim. Ben Berkay ama birinci şüphelim söyleyeyim.
Şimdi bak sen benden önce gittin ya başkan.
Evet.
Sol, sol, sol tarafa.
Aha, aynen.
Arkandan benim geldiğimi biliyordun çünkü tam ben duşa girecekken sen beni almadın kapıdan içeri, kapı kapandı.
Oy verenler kime verdi ya?
Ben seni ben bak Arif şu an eğer sen
Arkandan geldiğimi biliyordun yani.
Sona kalırsak bak saçma sapan birine vereceğim <laughs> şimdi.
söyleyeyim.
Bir şey değil mi? Veysel abi ve Miskin
Hayır, ben soruyorum başkan.
Ben eğer senin arkamdan geldiğini bildiğim halde ben adamı öldürüp neden self report
Panda'ya ben şüphelendim.
Ben skip veriyorum ona göre.
yaptım?
Bilmiyorum, soruyorum
Yedi
Ben döner seni orada
sadece.
kişi falan
öldürürüm ya. Döner seni niye öldürmüyorum ki ben?
Ben Veysel abinin hain olduğuna inanmıyorum bu arada ya.
Soruyorum.
Skip verdim ben.
Ben
O zaman sen de hainsin.
Me- diyorum abi size.
O zaman hain hainler belli abi.
Sherlock,
Hainler Osman'la Melihcan ya.
Sherlock Veysel ve Miskin Panda. Ben diyorum bak.
Abi Berkay.
Melihcan olması imkansız ya.
Bak hiç alakasız üstümüze çekiyor ya.
Berkay'a dikkat edin.
Evet. Şu sağdaki görev biraz sıkıntı. Sağdaki göreve gidelim. <laughs> Bak şimdi dur bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Burada birisi var mı? Ofiste biri var. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. <laughs> Şeyden çıkmış gibi yakalandım Arif abi. İnanmış oradan o infoyu verebilir ama görmedim ne yaptı. Vent'ten çıkıp gelmiş gibi yaptı ama. <laughs> Hmm, son görevim şurada. Burada değil tabii, üst tarafta. Tamam.
Comanche ventledin.
Abo. Size bir şey diyeyim mi? Size bir info veriyorum şimdi bak.
Gözümün önünde ventledin.
Benim güven, benim, bana güvenen abilerim var benim burada.
Gözümün önünde ventledin.
<laughs>
Ya gözümün işte ya.
Abilerime güveniyorum ben. Arkam sağlam benim. Arkam sağlam. Bak bir şey söylüyorum.
Ve Veysel abi mi öldü?
Miskin Panda'yla Aa Veysel abi ölmüş.
Osman da hain. Osman da o zaman Osman hain zaten.
Oha!
Aa bak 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 bir dakika.
Hayır, bir dakika, bir dakika söylüyorum, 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 söylüyorum.
Dur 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 ben diyeceğim ben diyeceğim ya ben diyeceğim.
Dur, dur, dur. Lan dur, dur. Ben diyeceğim. Arif abi hain.
Adamla otuz saniye önce haindi.
Evet, evet.
Adam otuz saniye önce yanındaydı
Ha, Arif abi
Yok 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 dur bir dur beni
ya.
hain.
Ben,
dinle beni dinle. Miskin Panda'yla Veysel abi aşağı doğru iniyordu.
Doğru.
Ben dedim ki bunların ikisi hain olduğunu düşünüyorum ya. Yeni gördüm Veysel abinin öldüğünü.
Tamam.
Dedim ki bunlar herhalde double kill
Tamam.
Abi Osman net hain ya.
kovalıyor dedim. Ben direkt kaçtım onların yanından.
me,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Miskin Panda öldürmüş Veysel abi as.
Ben Veysel abinin nerede olduğunu biliyorum. Ben Veysel abinin nerede olduğunu biliyorum.
Ben de
Abi iki
Arif abi
biliyorum.
saniye önce bak iki saniye önce gördüm ben Miskin Panda ile
neredeydin? Arif abi neredeydin?
bir şey bir şey
Ben
Veysel abi.
diyeceğim. Bak bir dakika dur, çok çok odak bir nokta söyleyeceğim.
bir işim
Arif abi söylersin benden sonra. Arif abi sen niye bana orada baktın? Geri döndüğünde e, şeyde.
seni çağırıyordum ya.
Hain. Hain çünkü.
<laughs>
Dur abi Arif abiye verme bak.
Arif abi neredeydin?
Arif abiye verme.
Diyor bak. Ben
Arif abiye verme.
Hayır hayır bir dakika.
Beni dinle.
Tamam bak ben bir, bir şey söyleyeceğim Melihcan izninle.
Heh, heh,
Şimdi
Hı hı.
heh.
Buyur abi.
birincisi e, Timur. Bir, e, tam ofisin ortasındayız.
Hı.
Ben sana e, gel gel yaptım bu tarafa.
Evet.
Gelmeyince ben devam ettim. Baktım orada Osman var. Ben geçtim admin'i izliyordum.
Heh.
Osman benim arkamda dolaşıyordu. Şimdi de bu el olur olmaz Osman bana diyor Arif abi hain.
Dur bir dakika bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Osman bir dur.
Bence bence Arif abi asacaklar.
Bu, bir dakika, bir dakika.
Ben size söyleyeyim.
Timur abi bana güveniyorsun değil mi sen?
Yani sana güveniyorum ben. Seninle dolaştım bayağı.
Bana güveniyorsun.
Evet.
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 Miskin Panda ile Veysel abi reportlamadan iki saniye önce ofise doğru giderken gördüm. iki saniye arka arkaya gidiyordu.
Reporta ben basıyorum. Adamı nasıl öldüreyim? Reporta ben basıyorum.
Öldürüp bastın işte.
Hayır, o, hayır ben ortadaki
Öldürüp bastın.
Evet.
tuşa bastım. Emergency butona bastım.
Arif abi gidici, ben size söylüyorum.
Abi o zaman o zaman kesinlikle Miskin Panda.
Aa, ben
Abi Osman niye
Kesinlikle yüzde
Abi
herkese saldırıyor?
bin beş yüz.
alakası yok. Ben adamla bir saat yan yana dolaştım ya. Sen ventleyerek geldin.
Abi Miskin Panda'ya ver.
Abi
Bak Arif abiyle bak söylüyorum.
İkisi beraber diyorum. İki saniye önce ikisi beraber diyorum.
Arif abiyle Arif abiyle beraber ş- şey Melihcan.
abi bir, bir şeyi kaçırmayın. Osman Osman niye herkese saldırıyor?
Ya abi ben masumum.
Melihcan'a zor ya.
Abi bana verin
Vallahi
Hain.
kaybedin ya.
Osman
Miskin Panda'ya verin öleceğiz.
Bana verin kaybedin.
Osman
Miskin Panda'ya yaz.
Bana verin kaybedin ya.
Var ya kurtulduk.
Kaybettiniz bu arada, geçmiş olsun.
Osman bilmiyorum Osman şüpheli şu an.
O ikinci hain Arif abi bak dikkat edin.
Miskin Panda'yı astılar.
Ankara
Abi
Abi ikimize
ayağını denk alsın.
hayır hayır Osman.
birden saldırıyor.
Ben Arif abi Arif abi şey yapar diye, asılır diye düşündüm de Miskin Panda'yı astılar ya. Hadi bakayım. Osman nereye gidiyor böyle ya? Arif abinin hain olduğundan şüpheleniyor ya. <laughs> Onun peşine gidiyor herhalde. Evet, Tiborlu on iki Prime ile abone olmuş. Hoş geldin kardeşim.
Ben hiçbir şey demiyorum ya.
Abi
Ben hiçbir şey demiyorum.
ya bir şey diyeceğim. Berk bir şey
Melihcan.
Ya Veysel abim geldi. Çaktırmayak arkadaşlar. Bak o sonlarına doğru oyunu çaktırmayın ya. Veysel abim ölürse özellikle.
Kafamı çeldim biliyor musun?
diyebilir miyim?
Sen orada ventten çıkmadın mı ya?
Ama Timur abi bak.
Ya Melihcan.
Berk'le Berk'le Veysel abi iki saniye önce beraber gördüm.
Abi
Ve ofise girdiler
Tamam işte ben de orada bak Arif abi diyor ki ben
masumlar.
tamam mı bak?
admindeyim diyor. Ben admindeyim diyor.
Ben bir şey diyeceğim size. Ben ölürsem bu üstüne bastıra bastıra ne dedim? Berkay dedim. yüzde doksan dedim bak. Üstüne
Evet ya.
Ben diğer ben ben
bastıra bastıra dedim.
Başkan ben
Evet Veysel abi.
abi bak Veysel abi
öldürdüm seni ya.
Tamam sen öldürdün de yanında Berkay vardı sen öldürürken.
sen de beni gördün değil mi?
Evet evet.
Ben ne dedim?
Veysel abi.
Berkay, Arif, Osman.
Ama
Bunlardan üçünden dedim biri.
Ama bak şu da oldu.
Veysel abi bir şey diyeceğim.
Şu da oldu.
Berkay?
Berkay'la biz admin odasında baş başa kaldık. Hiçbir şey yap.
Ben geliyorum. Ee, Tivo